Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ETS 2'deyiz. ETS 2'de Osman abinin tırını sevkiyata götüreceğiz. Osman abinin tırı tabii ki de bu DAF değil. Bu DAF'ın da videosu gelecek arkadaşlar. Yanımda bu arada Talha var. Hoş geldin. DAF'lı Talha. DAF da yalnız güzel ya.
Hı, hoş bulduk.
Işıklarını yaksana. Hey be, ışıklara gel.
Güzel son model.
Aynen son model. Aynalı mı bu? Aynasız, bak burada kamera var. Vallahi seni tırın kapı koltuğuna falan bastık ama.
Aynısı.
Benim tır da bu arkadaşlar. Hemen arabayı açalım.
Yok yok, sorun değil.
Araba açıldı, hemen binelim. Ama ben buraya nasıl bineceğim şimdi? Ben bu arabaya nasıl bineceğim şimdi? Sıfıra sıfır yanaşmışsın. Kapı nasıl açılacak? Neyse diğer taraftan binelim bari. Heh, tırı bir çalıştıralım. Hey be, ne güzel ses çıkıyor biliyorsunuz mu? Camı bir kapatalım. Işıklarımızı arabadan inelim. Uzaktan ışıklarımızı da arabadan inelim. Uzaktan kumandalı tuşla çalıştıralım. Hemen çalıştıralım ışıklarımızı da. Çalıştıralım nereden çıktı, açalım. Ve tırımız bu şekilde arkadaşlar. Bayağı şekil duruyor değil mi? Bayağı güzel ya tır. Tırın bir etrafına şuraya çıkalım bakalım. Vurumuz kırığımız var mı? Sonra Osman abi bize laf ediyor. Arka ışığımız bu şekilde. Yalnız daha demin yanan şey niye yanmadı şimdi? Onu anlamadım. Daha demin yanıyordu. Ha, yani tamam. Bu şekilde ışıklarımız var. Dorse ışıklarımız. Bu aradan inşallah ezmezsin beni. Vallahi hiçbir şey yok. Şuradan ben kaçayım da. Tırımız bu arada full faça basık. Yani buradan nasıl geçti bilmiyorum. Neyse tıra binelim artık. O zaman yola devam. Ya tır efsane ya. Yaklaşık 2,5 haftadır video gelmedi. Bunun sebebi ise hasta olmam arkadaşlar. Buradan geçmiş olsunlarınızı alıyorum. Teşekkür ederim. Sen geliyorsun değil mi Talha?
Evet, zaten bundan arkandayım.
He tamam, gel zaten. Gelmen önemli. Sen beni geçsene, bir DAF'ın gidişini görelim ya. Ben o yüzden yavaş gidiyorum.
Ben de 60'ı geçemiyorum zaten.
<laughs> Ben 50 ile falan gidiyordum. Şimdi 40'a düştüm. Solla bakalım bize. DAF Bey. Hadi hadi. Eyvallah. Şimdi ben sana bir yetişeyim.
Bu arada arkadaşlar ses modunun kurulumunu istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın. En az 20 like gelirse videonun kurulumunu paylaşacağım. Bir de sana like giriyor ya. Bu tır arkadaşlar Discord sunucumuzda duyurularda var. Discord sunucumuza gelip buradan alabilirsiniz. Tabii ki de plakalarda MonTV yazmayacak halde alabilirsiniz. Veya size özel yapım olabilir. Plakayı değiştirebiliriz. Ben seni bir sollayayım. Dur. Camı açalım da. Ya ses efsane ya. Öyle değil mi? Sen burada patladın mı? Hayır yok.
Yok yok, ben gelirim.
Tamam gel. Bari ben 109'a düşeyim de gelsin.
Ne kadar son model de olsa ağır gidiyor.
Kanka 530 beygir, onun bilgilerini okudum ben. Allah tırı vurduk ya. Scania bile 730 beygir ya. Tabi bu kodlu olduğu için bunda 3 tane motor var. Artı ses modu falan. Lokal mod daha doğrusu. Ya bir tünel görürsek tünelde bir test edeceğiz bakalım tünel ne kadar yankılanıyor. 100'le gidiyorum şu an, sen ha yetiş. Ben basıyorum. Keskin dönüş var. Ben biraz düşeyim de aracın sesini bir dinleyelim. Yani arabanın sesi duyduğunuz gibi arkadaşlar süper yani. Süper ötesi bir şey. V8 şeysi. Valla tam ben de bilmiyorum. Ama videoya 20 like gelirse bir sonraki videoda paylaşacağım arkadaşlar bunun nasıl kurulduğunu. Bu arada ben 110'a takıldım ama sen ha, geliyor musun? Tırı da göstereyim de. Dur bir ara gaz atar mıyız? Biraz yavaşlayayım. Ya tam olmuyor sesi. Virajda sollama beni, rampada sollarım seni. <laughs> Yavaşla.
Oğlum.
Hey de Tofaşçı gibi vites değiştiriyorum. <laughs> Bu arada arkadaşlar bu ses modunda böyle retarderlerin iniş sesleri var ya, tık tık. Onlar da değişiyor. Hemen size göstereyim.
Sinyal kolunun tık sesi olsun. Normalde Scania'nınki böyle değil. Sen bu arada geliyorsun inşallah.
Öyle öyle.
İstiyorsan önüme geç.
Geçebilirsin.
Vallahi kaç 70'e falan düştüm. Virajdayım. Yavaş gel yavaş. Devirecek tırı. Ben senden korkuyorum. Bana vurursun diye korkuyorum. <laughs>
Belli olmaz.
Belli olmaz diyor bak. Bismillah. Yavaşladım iyice vuracak diye. Yavaş gel azıcık yavaş. Yetişem yetişem. Cengiz Kurtoğlu'yu da açalım arkadaşlar. Öyle gidelim. Cengiz babasız olmaz. Sola dönecektik. Dur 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 dur. Nereye gidiyorsun? Sola dönecektik. Yolu ben de karıştırıyorum ya. Ben de basıp gidiyorum ya. Yol böyle diye.
Şimdi daha 12. vitesten
<laughs> 12. vitesten zorlaya zorlaya çekiyor geriye.
ben diyorum zaten.
Şimdi şurada bir düz yol var. Virajdan sonra bir düz, çok düz yol var. Şurada gördüğünüz gibi. Orada bir ses yapacağım böyle. Sesi full açıp da dinleyin veya kulaklıkta dinleyin arkadaşlar. Öyle daha iyi olur. Yani video takılmayın. Sesi dinleyin sadece. 110 sınır olmasaydı var ya ne giderdi bu. 1.41'de de bunun videosunu gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yine dediğim gibi yorum veya abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da atarsanız sevinirim. Birisi var. Geliyor karşı şeritten. Kaza mı yaptın?
Yok yapmadım.
Ha, kornayı küfür eder gibi öttürdün de. <laughs> Evet, Poznan'a geldik. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu bitiriyoruz. Like atmayı, abone olmayı ve en önemlisi paylaşmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like'a çökün arkadaşlar. Zaten dediğim gibi 20 like'da bu ses modunun kurulum videosunu atacağım. Yorum yapmayı unutmayın ve bay bay.